Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde doğadaki üç unsur su, toprak, bitki ünitesine başlamış olacağız. Öncelikli olarak yeryüzündeki su kaynaklarını anlatacağız. Ancak e, su kaynaklarına geçmeden önce e, su döngüsü üzerinde e, kısa bir açıklama yapalım. Bildiğimiz gibi su az bir enerjiyle katı halden sıvı hale, sıvı halden e, gaz hale geçebilme özelliğine sahiptir. Buna göre dünya üzerinde e, akarsular, göller, deniz okyanuslardan buharlaşma yoluyla, bitkilerden de terleme yoluyla su e, buharlaşarak atmosfere su buharı haline karışmaktadır. Ve atmosferdeki su buharı e, yoğunlaşma neticesinde tekrar e, sıvı hale ya da katı hale geçerek e, kar, yağmur ya da dolu şeklinde yağış haline yeryüzüne inmekte ve tekrar e, yeryüzündeki su kaynaklarına karışmaktadır. İşte yeryüzü ile atmosfer arasındaki bu su hareketini biz su döngüsü diyoruz. Bir sular gezegeni olan dünyamızın yüzde yetmiş birini deniz ve okyanuslar oluştururken yüzde yirmi dokuzunu karalar oluşturmaktadır. Dolayısıyla beş yüz on milyon kilometre kare yüz ölçüme sahip olan dünyamızın üç yüz altmış bir milyon kilometre karesi deniz ve okyanuslardan oluşmakta, yani sularla kaplı olmaktadır. Yeryüzündeki su dağılımını biz yarım kürelere göre bakacak olursak, kuzey yarımkürenin yüzde altmış birini deniz okyanuslar oluştururken güney yarımkürenin yüzde seksen birini deniz okyanuslar oluşturmaktadır. Yani güney yarımkürede deniz okyanusların kapladığı alan kuzey yarımküreye göre çok daha geniştir. Buna bağlı olarak da kuzey yarımküre karalar yarımküresi olarak adlandırılırken güney yarımküre denizler yarımküresi olarak isimlendirilmektedir. Dolayısıyla bu farklılık e, yarımkürelerde özellikle e, başta iklim olmak üzere nüfus dağılışı, yeraltı kaynakları ve ülkeler arası etkileşim gibi birçok özellik bakımından farklılıklar ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Yeryüzündeki suların dağılışına bakacak olursak, dünyamızdaki suların yüzde doksan yedisini deniz ve okyanuslar yani tuzlu sular oluştururken yüzde üçünü tatlı sular oluşturmaktadır. Ve bu tatlı suların büyük bir çoğunluğunu buzdağları ve yeraltı suları oluşturmakta ve çok az bir kısmını yüzey suları oluşturmaktadır. Yani e, tatlı suların yüzde altmış sekiz nokta üçünü buzullar ve buzdağları oluştururken yüzde otuz bir nokta dördünü yeraltı suları oluşturmakta, yalnızca yüzde sıfır nokta üçünü tatlı yüzey suları oluşturmaktadır. Dolayısıyla burada e, buzdağları, buzullar ve yeraltı suları doğrudan kullanılmadığından dolayı e, yeryüzünde insanların ve diğer canlıların e, kullanabileceği tatlı su kaynakları oldukça az olmaktadır.
İşte bu yüzde sıfır nokta üçlük orana sahip tatlı yüzey sularının da yüzde seksen yedisini göller, yüzde on birini bataklıklar ve yüzde ikisini nehirler oluşturmaktadır. Buradan çıkarılacak sonuç dünyada insanların ve diğer canlıların kullanabileceği su kaynaklarının oldukça kısıtlı olduğudur. Dolayısıyla zaten kıt olan bu tatlı su kaynakları israf edildiği takdirde, yani tasarruflu kullanılmadığı takdirde ve bu su kaynakları korunmayarak kirletildiği takdirde ilerleyen zamanlarda dünya üzerinde çok ciddi su sıkıntıları çekilebilecektir. İnsanlar su ihtiyacını karşılama adına çeşitli önlemler almaktadırlar. Ancak bu önlemlerin başında öncelikli olarak mevcut su kaynaklarının kirletilmemesi ve korunması gelmektedir. Aynı zamanda e, bu su kaynaklarının aşırı tüketilmemesi ve e, su kaynaklarının kullanımında tasarrufa dikkat edilmesi diğer alınması gereken öncelikli önlemler arasındadır. Bunun dışında insanlar e, barajlar yaparak yine e, deniz sularının arıtılmasıyla tatlı su elde ederek e, ihtiyacı olan e, su kaynaklarını bu şekilde elde edebilmektedirler. Yeryüzünde e, kişi başına düşen tatlı su miktarı gelişmişlik seviyesine göre değişebilmektedir. Yani gelişmiş ülkelerde kişi başına düşen tatlı su miktarı daha fazla iken az gelişmiş ülkelerde kişi başına düşen tatlı su miktarı daha az olmaktadır. Örneğin gelişmiş bir ülke olan Almanya'da e, günlük su tüketimi kişi başına altı yüz yirmi litre iken Türkiye'de bu miktar doksan yüz otuz litre arasında değişmekte. Afrika ve Orta Doğu ülkelerinde ise kişi başına düşen günlük su tüketimi iki üç litreyi geçmemektedir. Dolayısıyla e, gelişmiş ülkeler e, tatlı su kaynaklarına çok daha fazla ulaşabilirken az gelişmiş ülkelerde tatlı su kaynaklarına ulaşma ve bunlardan yararlanma oranı oldukça düşüktür. Dünya üzerinde e, su zenginliği bakımından Kanada birinci sırada yer almakta. Bunun yanında e, İzlanda, Kuzey Avrupa ülkeleri özellikle e, Norveç, İsveç, Finlandiya, bunun yanında Rusya, yine e, Güney Amerika ülkeleri özellikle Brezilya ve Avustralya dünyada e, kişi başına düşen tatlı su kaynaklarının zengin olduğu ülkelerdir. Ülkemizdeki tatlı suların kullanım oranlarına baktığımızda ülkemizdeki tatlı su kaynaklarının yüzde yetmiş ikisi tarımda, yüzde on altısı içme ve kullanmada, yüzde on ikisi ise sanayide kullanılmaktadır. Bu oranları da verdikten sonra e, dünya üzerindeki su kaynaklarını e, gruplandıracak olursak, dünya üzerindeki su kaynakları e, yerüstü suları, buzullar e, ve yeraltı suları ve kaynaklar olmak üzere üç grupta toplanmaktadır.
Yerüstü suları ise okyanuslardan, denizlerden, akarsulardan ve göllerden oluşurken yeraltı suları ve kaynaklar ise fay kaynakları, yamaç kaynakları, artezyen ve karstik kaynaklar olarak kendi içerisinde farklı türlere ayrılmaktadır. Ayrıca e, denizler kendi içerisinde e, kenar deniz ve iç deniz olarak ikiye ayrılırken göller ise oluşum bakımından doğal göller ve yapay göller olmak üzere yine iki grupta toplanmaktadır. Şimdi de dağılışını yaptığımız bu su kaynaklarının neler olduğunu ve e, bunların hangi özelliklere sahip olduğunu daha detaylı bir şekilde görelim. Öncelikli olarak yerüstü sularıyla başlayalım. Yerüstü sularını oluşturan e, su kaynaklarından birincisi okyanuslar ve denizlerdir. Bildiğimiz gibi okyanuslar kıtalar arasındaki büyük ve derin su kütleleridir. Ve e, okyanusların kıta kenarlarına ya da kıta içlerine sokulmuş kollarına da deniz denmektedir. Dünyamızda üç adet okyanus bulunmaktadır. Bunlardan birincisi Büyük Okyanus veya Pasifik Okyanusu'dur. Büyük Okyanus e, Asya, Avustralya, Kuzey ve Güney Amerika kıtaları arasında yer alan bir okyanus olup bunun dışında bir diğer okyanus ise Atlas Okyanusu'dur. Atlas Okyanusu ise e, Kuzey Amerika kıtası, Güney Amerika kıtası, Avrupa ve Afrika kıtaları arasında yer alan bir okyanustur. Atlas Okyanusu'nun bir diğer adı ise Atlantik Okyanusu olarak da isimlendirilmektedir. Ve son olarak e, Afrika, Asya, Avustralya kıtaları arasında yer alan e, üçüncü okyanus ise Hint Okyanusu'dur. Ve bu okyanusların büyüklüklerine baktığımızda bu üç okyanustan en büyük olanı yüz yetmiş dokuz nokta altı milyon kilometre karelik yüz ölçümüne sahip olan Büyük Okyanus. İkinci olarak yüz altı milyon kilometre kare yüz ölçümüne sahip olan Atlas Okyanusu ve en küçük okyanus ise yaklaşık yetmiş beş milyon kilometre kare yüz ölçümüne sahip olan Hint Okyanusu'dur. Biraz önce de ifade ettiğimiz gibi okyanusların kıta kenarlarına ya da kıtaların iç kesimlerine sokulmuş kollarına deniz ismini veriyoruz. Dolayısıyla denizler bulunduğu yere göre e, kenar deniz ya da iç deniz olarak e, iki şekilde ifade edilebilmektedir. Örneğin Akdeniz, Karadeniz, Ege Denizi gibi denizler kıtalar arasına sokulmuş iç deniz özelliği gösterirken Karayip Denizi veya Japon Denizi ya da e, Mercan Denizi gibi denizler kenar deniz özelliği göstermektedirler. Dünya üzerindeki belli başlı denizlerin neler olduğuna bakacak olursak, öncelikli olarak Atlas Okyanusu'na bağlı denizlere baktığımızda e, bunlardan bir tanesi Karayip Denizi, Meksika Körfezi, bunun yanında Baffin Denizi, aynı zamanda e, İngiltere ile Avrupa arasında yer alan Manş Denizi, yine Kuzey Buz Denizi, Akdeniz, Ege Denizi ve Karadeniz ile Gine Körfezi, Atlas Okyanusu'na bağlı olan denizlerdir. Bunun dışında Hint Okyanusu'na bağlı denizlere bakacak olursak, bunlar da e, Kızıldeniz, Aden Körfezi, Umman Denizi ve Bengal Körfezi'dir.
Ve son olarak Büyük Okyanus'a bağlı denizlere bakacak olursak bunlar da e, özellikle Asya'nın ve Avustralya'nın doğu kesimlerinde yer alan e, Japon Denizi, Ohotsk Denizi, yine Doğu Çin Denizi ile Güney Çin Denizi, aynı zamanda Filipinler Denizi, Mercan Denizi ve Tasman Denizi olarak karşımıza çıkmaktadır. Yeryüzünde deniz ve okyanuslarla doğrudan bağlantısı olmayan e, su kütleleri ne kadar büyük olursa olsun bunlar göl olarak e, tanımlanmaktadır. Dolayısıyla e, Hazar Gölü ne kadar büyük olursa olsun, her ne kadar Hazar Denizi diye e, halk arasında ifade edilirse edilsin, Hazar Gölü e, deniz okyanuslarla doğrudan bağlantısı olmadığından dolayı e, Hazar bir göl olarak kabul edilmektedir. Tabii ki okyanuslarla denizler arasında da e, önemli farklılıklar bulunmaktadır. Bu farklılıkların neler olduğuna baktığımızda bunlardan birincisi e, okyanuslar denizlere göre daha büyük ve daha derin su kütleleridir. Ve buna bağlı olarak dünya üzerinde en derin çukurlar genelde okyanuslarda bulunmaktadır. Örneğin e, Büyük Okyanus üzerinde yer alan çukurlara baktığımızda bunlardan bir tanesi Mariana Çukuru'dur. Mariana Çukuru on bir kilometre derinliğe sahip olarak dünyanın en derin çukuru özelliği göstermektedir. Yine yaklaşık on kilometre derinliğinde yer alan Filipin Çukuru, dokuz nokta sekiz kilometre derinliğe sahip olan Japon Çukuru, bunlar Büyük Okyanus'ta yer alan çukurlardır. Aynı zamanda sekiz nokta dört kilometre derinliğe sahip olan Porto Rico Çukuru Atlas Okyanusu'nda yer alırken yedi buçuk kilometre derinliğe sahip olan Sunda ya da Java Çukuru da Hint Okyanusu'nda yer alan çukurlardır. Ve bunlar dünyadaki en derin çukurlar özelliği göstermekte ve bunların hepsi okyanuslara yer almaktadır. Okyanuslarla denizler arasındaki bir diğer fark ise okyanuslarda kıta sahanlığı daha dar iken denizlerde kıta sahanlığı daha geniştir. Aynı zamanda e, denizler okyanuslara göre daha küçük ve daha sığ su kütleleri olduklarından dolayı e, denizler okyanuslara göre çevrelerindeki karalardaki iklim özelliklerinden daha fazla etkilenmektedirler. Bunun yanında e, okyanuslarda e, gerek gelgit genliği gerekse dalga yüksekliği denizlere göre daha fazla iken aynı zamanda okyanuslardaki e, akıntılar denizlere göre çok daha kuvvetli özellik göstermektedirler. Okyanus ve denizler arasındaki farklılıkları bu şekilde ifade ettikten sonra e, şimdi de okyanus ve denizlerin görevleri üzerinde duralım. Bildiğimiz gibi e, okyanus ve denizler e, tuzlu sular olduğu için içme ve kullanma suyu olarak yararlanılmazlar. Ancak okyanuslar özellikle güçlü gelgit hareketlerine bağlı olarak enerji üretilebilen, yine okyanus ve denizler e, insanlar için ve diğer canlılar için önemli besin kaynağı özelliği gösteren su kütleleridir. Aynı zamanda okyanus ve denizler milyonlarca bitki ve canlıya e, yaşam alanı olarak da e, yeryüzünde e, varlığını göstermektedir.
Okyanus ve denizlerin bir diğer özelliği ise e, yeryüzündeki enerji kaynakları ve madenlerin önemli bir kısmı okyanus ve denizlerde bulunmaktadır. Örneğin dünyadaki petrol ve doğalgaz rezervlerinin yüzde yirmi yüzde otuzluk kısmı e, okyanus tabanlarında yer almakta. Aynı zamanda dünya üzerinde her yıl deniz okyanuslardan iki yüz elli üç yüz milyon ton tuz elde edilmekte. Bunun yanında iki yüz iki yüz elli milyon ton civarında magnezyum elde edilmekte. Yine yüz elli iki yüz milyon ton civarında ise brom elde edilmektedir. Aynı zamanda okyanuslarda metalik madenler de bulunmaktadır. Özellikle okyanus sırtları ve e, okyanusların e, ve denizlerin e, kırık bölgeleri e, metalik madenler bakımından zengin alanlardır. Özellikle e, Kızıldeniz'de bin dokuz yüz yetmiş yılında yapılan bir tahmine göre e, üç milyon ton civarında çinko, bir nokta iki milyon ton civarında bakır, beş bin ton civarında gümüş ve kırk ton altının olduğu hesaplanmıştır. Dolayısıyla e, okyanuslar ve denizler e, ekosistem içerisinde önemli görevler ifa ederken aynı zamanda e, madenler ve enerji kaynakları bakımından da zengin alanlar özelliği göstermektedirler. Okyanuslar ve denizlerin bir diğer önemli özelliği ise e, dünya üzerinde okyanuslardan ve denizlerden her yıl yaklaşık on milyon ton civarında tuz kristalleri yani aerosoller atmosfere karışmaktadır. Ve atmosfere karışan bu milyonlarca ton e, aerosoller atmosferde yoğunlaşma çekirdeği görevi görmekte ve yağışın oluşmasını kolaylaştırmaktadır. Eğer okyanus ve denizlerden her yıl atmosfere bu şekilde milyonlarca ton aerosol karışmamış olsaydı ve bunlar yoğunlaşma çekirdeği görevi görmemiş olsalardı, dolayısıyla dünyanın iklimi şimdikine göre çok daha kurak bir iklim özelliği göstermiş olacaktı. Aynı zamanda bu tuz kristalleri atmosferde yoğunlaşma çekirdeği görerek yağışı kolaylaştırmanın yanı sıra yağışla birlikte yeryüzüne toprağa düşerek toprakta gübre görevi yapmakta ve toprağın verimliliğini de artırmaktadır. Dolayısıyla e, okyanuslar e, karalardaki canlıların e, yaşamı açısından da önemli özellikler, önemli fonksiyonlar ifa etmektedirler. Ayrıca e, dünya üzerinde okyanus ve denizler küresel iklimi şekillendirmenin yanı sıra özellikle e, beşeri faaliyetler bakımından e, deniz ulaşımında, balıkçılıkta ve deniz turizmi gibi faaliyetlerde önemli fonksiyonlar ifa etmektedirler.